Sevgili dostlar, hepinize selamlar ve saygılar sunuyorum. Ben astrolog ve spiritüel danışman Medyum Canan Canoğlu. WhatsApp numaram 0546 481 35 06. Instagram'dan AstroCanan ve YouTube'dan AstroCanan Canoğlu. Şimdi artık beni takip eden dostlarım biliyorlar. Rune kartları bir İskandinav kültürüdür. Bir Batı, Kuzeybatı Avrupa'da oldukça yaygındır. Pagan kültürüdür. Rune kartlarım var. Laro tarotum var. Çay falım var. Ve meleklerden mesajlar, baş meleklerin gücü kartlarım var. Şöyle kartlarımı da yayıyorum hayırlısı ile. Sevgili dostlar, lütfen deste seçte Rune, Laro Tarot ve Çay Falı'ndan birisini lütfen seçiniz. Melek kartlarıyla destek vereceğim. Haydi hayırlısı bakalım. Desteseç başlıyor. Evet. Şimdi sevgili dostlar, bakıyorum Rune kartlarına. Evet. Pertaro ve Berkana yan yana. Umudunuzu kestiğiniz bir şey bir anda canlanacak. Şimdi kartlar size uyarı getirdi. Uyarı verdi. Bugüne kadar yaptığın yanlışları lütfen gör. Bundan sonra aynı yanlışları tekrar etme ve bir şey bitti dediğin anda yeniden başlayacak. Gerçekten bitti, artık olmaz, bundan bir hayır gelmez, bu kişi olmaz, bu iş olmaz, ben bu işe giremem. Her neyse, yani sıkıntın her neyse mutlaka ve mutlaka sonunda başarı gözüküyor. Yurt içi yurt dışı seyahatlerin ve aynı zamanda 3 ayrı konuda sevinçlerin olacak. İyi düşün, iyi taşın. Şimdi 3 ayrı konu dediysem belki de böyle bir dileğiniz yok ama 3 ayrı konu şu olabilir. Ruh, beden, zihin üçgeni. Ruh yoluyla rüyalardan mesaj alırsın. Duru görü, duru işiti devreye girer. Hissettim. Ben bunu hissettim. 6. hissim kuvvetli. Aa, içimden bir ses böyle dedi. İşte ruh konuşuyor.
Ruh, beden, zihin üçgenini bir araya getirebilirsin. Üç büyük dileğin de olabilir. Dileğin yoksa ruh, beden, zihin uyumlu diyeceksin. Mutlaka Pertaro senin yeni kapılar açacağını, yeni işlere girişeceğini, hayatta pek çok işi başaracağını gösteriyor. Pertaro öyle bir şeydir ki gerçekten umudunu kestiğin, artık hani ben kurallarım bu, ben bu kuralların dışına çıkamam, deneyemem, yapamam bile dediğin pek çok olayı yaptığını, başardığını ve mutlu olduğunu görüyorum. Otilla çıkıyor. Bir yüzük, bir nişan, bir sıkıntılı evrenin sona ermesi anlamındadır. Gerçekten sıkıntılı bir süreç bitiyor ve sen hakikaten mutlu yollara, mutlu yıllara doğru ilerliyorsun. Ve aynı zamanda büyük sevincin var. Ruhsal anlamda gelişme, ruhsal anlamda iyileşme söz konusu olacak. Bir hediye alacaksın, çok çok sevineceksin. Sanki birileri sana içini dökecek, bir sır verecek ve onun sırrına erince artık hayatta ben hiçbir şeyi böyle yadırgamıyorum ya da hiç kimseyi kınamıyorum. Hayatta her şey olabilirmiş dediğini duyar gibiyim. Saulo ise hayal dünyasında gezme ama hayal kur diyor. Yani hayalperest olma ama olabilir hayaller kur, onu gerçekleştir diyor. Saulo bize aslında hayal gücünün analitik düşünmeden daha önemli olduğunu gösteriyor. Çünkü zeki insanlar hayal kurarlar ve zeki insanlar hayallerini gerçekleştirmek için plan yapar, kurallara uyarlar, bunları hayata geçirirler. Ve sen de Saulo rehberliğinde hayatına yeni bir sayfa açacaksın, temiz bir sayfa açacaksın, yeniden başlayacaksın ve bazı eski olaylar, bazı kötü olaylar hayır ve iyilikle neticelenecek. Haydi hayırlısı bakalım. Ve Ingwaz diyor ki soğuk ve böyle oldukça mesafeli olduğun bir kişiyle görüşme fırsatın var. Aynı zamanda bir toprak alımı, bir ev alman söz konusu. Gerçekten de bu eve sıcak bakın, bu evle ilgili çalışmaları yapın, bu eve sahip olacaksınız. Hera diyor ki Jera veya Hera karşılıklı konuşmalar, karşılıklı Haberleşmeler sana iyilik ve mutluluğu getirecek. Aşkta yüzün gülecek ve artık küstüğün, ben bir daha barışmam, ben onun yüzünü görmek istemiyorum dediğin birisiyle de gerçekten çok güzel konuşmalar yapacağını görüyorum. Evet, bakalım Rune kartlarını seçen sevgili dostlarıma neler var? İki tane birden geldi. Araba kartı 7 numara Büyük Arkana'dan kararlılık ve öz denetim diyor. Meslekte ilerlemek istiyorsan, özel hayatını düzene sokmak istiyorsan lütfen öz denetiminden uzak kalma. Bir beyaz bir siyah at arabası çıkıyor. Siyahın tezliği, beyazın asaletiyle birleşince tez zamanda temiz bir haber alacaksın. Hayırlısı olsun. Ve bakış açısı diyor. Şimdi daha iyi bir yol var mı? Düşünmek ve durumunun düzelmesine çalışmak için gayret sarf edin, farklı olmayı göze alın diyor. Bakış açını değiştirdiğinde hayat da değişecek ve aynı zamanda 12 gün içerisinde bir barış yapacaksın. Sevinçli haberlerin var. Gelelim Laro Tarot'u seçen sevgili dostlarıma. Bakalım Laro Tarot'ta neler var. Evet. Ruhun biraz huzursuz, ruhun biraz tedirgin ve hakikaten böyle gerek yıldızsal etki gerek astrolojik etkiyle bazı haberlerin çabuk haberlerin gelmesini istiyorsun. Bazı olayların çabucak gerçekleşmesini istiyorsun. Ama unutma, bu dünya bir imtihan dünyası. İmtihandan geçmek için de biraz ruhunu özgürleştirmen lazım. Karma bağından özgürleşme diyor ya Osho ona. Yani bazı şeyleri düşünmen gerekir. Ben bunu yapsam doğru mu? Yapmasam mı? Ya da ben bu kadar maddiyatçı olmam mı gerekiyor? Biraz daha ruhumu dinlendirmeliyim. Biraz daha ruhsal yönden şifalanmalıyım. Her şey dört duvardan, bu maddesel dünyadan, üç boyutlu dünyadan ibaret değil diyorsun. Ve gerçekten bazılarınız sevgili Laro Tarot'u seçenler, bazılarınız eşinden, ortağından veya birlikte olduğu kişiden ayrılabilirler. Yüreğin gerçekten bir çöle dönmüş durumda. Sıkıntıların, üzüntülerin var. Çorak bir haldesin ve ne yapacağını bilmiyorsun. Bir süre sessiz kalıp dinleneceğini. Dinlendikten sonra Kendini bulacağını, bilinçaltına ektiğin tohumların yeşereceğini görüyorum. Mahkemelik bir olayın var, çözülüyor. Bir de içsel dünyanda kendi kurduğun mahkemen, kendi kurduğun bir dünya var. İçsel dünyanda bir vicdan muhasebesi yapacaksın. Vicdanını rahatlatacaksın. Çünkü sen yanlış bir şey yapmadın. Karşındakiler yanlış yaptı ama sen asla yanlış yapmadın. Bunu da bilmen gerekiyor. Ve hayaller. Hayalini kurduğun bir şeye kavuşuyorsun. Gerçekten hayalinde ne canlandırıyorsan gerçek oluyor. Ve kuantum olumlamaların, yani bütün kapıların hayrına açıldığını görüyorum. Kapılar kapanır, kapılar açılır. Bütün kapılar hayrıma açılır diyeceksin. Büyük bir rahatlamanın içine giriyorsun. Bakalım melek kartları neler söylüyor? Rafael Kraliçesi diyor. Kalbinizi dinleyin. Yuva ve aile sevgisi. Sağlam psişik bilgiler. Yani rüyalar yoluyla haberler alma, mesaj alma. Sağlam psişik bilgiler. Çöl, meditasyon yapmaktır. Çölde çok güzel meditasyon olur. Çünkü çölde kum vardır ve kumun içerisinde de demir elementi çok fazladır. Hani çöl hep böyle kıpkırmızı olur ya, bunu biliyor herkes yani çölün kumun demirden oluştuğunu. O kızıllığın sebebi pas, demirin oluşturduğu pas. Yani çölde meditasyon yapmak gerçekten her türlü psişik yeteneğin ilerlemesi anlamına geliyor. Her türlü dileğini, isteğini çabucak tezahür ettireceksin. O anlama geliyor. Psişik yeteneklerinin gelişmesiyle hayatında ne istiyorsan onu çabucak tezahür ettireceksin. O yüzden psişik yeteneklerin gelişmesi önemli ve de ruhsal gelişme için biraz daha aydınlanmalısın, biraz daha olumlama, biraz daha tefekkür senin yolunu açacak sevgili dostum. Ve geçiyorum sevgili arkadaşlar. Çay falını seçen dostlarıma, evet. Güzel haberler alıyorsun. Akıcısın. İşlerin yoluna girmeye başlamış. Haydi bakalım. Şurada İkizler Burcu, Aslan Burcu, Ve Koç burçlarına haberler çok iyi. 2 ay içerisinde sevinçlerin var. Peş peşe haberler alıyorsun. Deniz kenarından bir yerden güzel haberler, müjdeler pek yakın. Göz aydınların var. Aynı zamanda iki işte çalışacağını, iki ayrı şehre gidip geleceğini, mutluluğun seni bulacağını söyleyebilirim. Açılmışsın, rahatlamışsın, bir takım borçlar, bir takım üzüntüler olabilir. Borçların kapandığını, üzüntülerin yok olduğunu görüyorum. Bir deniz kabuğu görüyorum. Parasal yönden gelişmeye işaret ediyor. İki odalı bir ev, iki odalı bir iş yeri de olabilir. Home office gibi bir yer olabilir. Burada bir iş yaptığını, işte başarılı olduğunu, mutluluğun seninle olduğunu, başarıların peş peşe geleceğini söyleyebilirim. Sanki elinde şöyle bir bıçak gibi bir şey, geçmişle arana sünger çekiyorsun, geçmişten kurtuluyorsun. Geçmişi geride bırakıyorsun, iyi bir şekilde yoluna devam ettiğini görüyorum. Sanki bir pencere arkasından hayatı seyrediyorsun ama hayatın içine girmeye korkuyorsun. Gir, korkma, başarılı olacaksın. Aynı zamanda bir araya geldiğin, toplantığın insanlarla güzel konuşmalar, hayırlı konuşmalar oluyor. Şimdi eleştiri ya da hafif bir tartışma yaşayacaksın birileriyle. İsminde S harfi var, İ harfi var, N harfi var. Böyle birileriyle bir hafif tartışma yaşayacaksın. Bu partnerin de olabilir, seni eleştirebilir. Hafif bir tartışma, hafif bir eleştiri tartışmaya dönüşebilir. Fazla büyütme bence. Gelip geçici bir sıkıntı bu. Aynı zamanda 50 sayısını vermiş, 50. 50 gün sonra bir sevincin var. En kötü karar bile kararsızlıktan iyidir diyorum. 50 gün sonra bir şeye karar vereceksin. Bir şey alıyorsun. Haneye bir şeyler giriyor. Aynı zamanda Fatma, Fadime, Fehime gibi isimde bir hanım sanki böyle eline bir şey almış, bir hediye almış gibi seviniyor, bir evlenme teklifi almış gibi, bir yurt yuva kuracakmış gibi birilerine bir şeyler anlatıyor. Böyle birisi evlenme teklifi alacak. Kartal ruhsal anlamda gelişmeye işarettir. Kartal uçuyor bir hanımın tepesinde ve gerçekten ruhsal anlamda gelişmeler, ruhsal anlamda iyileşmeler söz konusu.
Şöyle bir futbol takımı sanki birileri futbol oynuyormuş gibi. Hayırlısı olsun bakalım. Sanki bir oyun oynanıyor, sanki bir şeyler başarılıyor ve sevinç var. Peşi sıra sevinçler alınacak sevgili dostlarım. Uzun boylu birisi haneye giriş yapıyor. Hayırlı haberlerle geliyor. Şimdi şöyle bir tabağımıza baktığımda Avustralya, resmen okyanusun ortasında Avustralya gördüm. Avustralya'dan birileri seni arayabilir, Avustralya'dan birileriyle haberleşebilirsin ve çok güzel haberler alacaksın, sevinçlerin var. Aynı zamanda iki ayrı toplantıda liderlik yapacaksın, bir şeyler konuşacaksın. Sanki bir iş toplantısı iki ayrı tarihte yapılacak ya da bir imtihana giriyorsun işe girmek için, başarılı ve mutlu olduğunu görüyorum. Bakalım melek kartları neler söylüyor? Mikail Beşlisi diyor. Bu durum sizin hayrınıza. Bunun sonucunda siz bel bağladığınız, umut ettiğiniz bir şeye kavuşacaksınız diyor. Umudunuzu canlı tutun ve her şey yoluna girecek diyor sevgili dostlarım. Aziz dostlarım, Desteseç bugünlük bu kadardı. Çay falı baktık. Laro tarot vardı, rune taşları vardı. Özür dilerim, rune kartları vardı. Rune aslında taşlarla tabii. Kartları da çıktı artık. Sevgili arkadaşım Fadime, gezegen tılsımlarının sahibi, İstanbul Bahariye Caddesi'nde, Kadıköy'de. İsteyen oradan alabilir. Rune kartları da var, taşları da var. Dünyada ilk defa o çıkarttı. Daha önce de söylemiştim. Rune kartları bunlar. Pagan kültürünü temsil ediyor. Dostlarım, rune kart, çay falı ve Laro Tarot, melek kartlarıyla destek verdik. Ben AstroCanan. Instagram'daki adım. YouTube'da AstroCanan Canoğlu. WhatsApp numaram 0546 481 35 06. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.